Aa, ah, her yerim ağrıyor. Ne oldu bana ya? Aa, aa, neredeyim ben? Ah! Bu ne? Ah! Ay. Ah! Ha, bunlar heykelmiş. Merhaba. Ah, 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 ay kolum, ayağım. Ah. Ay, kullanamıyorum. Ah, birazcık yatıp uzanmam lazım. Ah. Ah, ne oldu bana ya? Ah. Nasıl bu hale düştüm hiçbir şey anlamadım ya. Abi bu heykel ya. Heykel misin sen abi? O, o ne ya? Sanki sanki birisinin sesini duydum. Heh, sonunda kendine geldin. Seni yer, seni yolda baygınken buldum. Ve hızlıca burayı kurdum. Seni de ilk baştaki yatağa yatırdım. Endişelenme, şu an benim elimdesin. Bur- burası benim kurduğum küçük bir hastane. Doğanın içinde olduğu için ona doğa hastanesi diyorum. Güneş batmak üzere. İstersen uyu. Ben sana gerekli tedaviyi yaparım. Kızım ne diyorsun lan? Kimsin sen? Ben buranın hemşiresiyim. Hemşiresi misin? Lan doktoru nerede? Doktorun işi çıktı. Ama olsun. Sen benim elimdesin. Lan ben senin tutsağın mıyım? Senin elindeyim ya. Çıldırtma beni kızım. Adım Selim. Ad, adım Sinem mi? Selin, Selin. Selin. Beni takip et. Seni bir yere götüreceğim. Ya geliyorum, geliyorum. Hem uyu diyorsun, hem de beni bir yere götürüyorsun ama anlamadım ki nereye götürüyorsun. Gel gel sen. Şimdi sana bir şey göstereceğim. Gö- ne göstereceksin kızım ya? Bir bırak beni dinlendireyim. Benim bazı sihirli güçlerim var. Nasıl yani sihirli güçlerin var? Bir saniye. Hem, hemen sana gösteriyorum. Nasıl sihirli gücün? Aa? Hava bir anda sabah oldu. Evet, benim sihirli gücümden biri de bu. Ee, şimdi ne yapacaksın? Görürsün. Ne yapıyorsun ya? Göreceksin. E tamam bakalım görürüz. Bakalım ne yapacakmışsın. Tamamdır. Bit bitiyor, bit bitiyor. Bitti.
Bu ne? Bunu, bunun alt, bunun altında bir, bir bundan bir tane daha var. O, o benim kalbim. Bu da senin kalbin. Kızım, bak saçmalama, ben nasıl buraya geldiğimi bilmiyorum. Sen ama şu an bayağı saçmalıyorsun ha. Ya neyse. Gel, gel seni yatağına götüreyim. Tamam, geliyorum. Bu arada sen niye bana böyle bir şey yaptın ki? Yani ne alaka? Ee, hiç. Neyse. Sen, sen dinlen biraz. Benim birazcık işim var. Tamam. Allah Allah. Ben ne yaşıyorum ya? Allah'ım. Rüyaysa lütfen bu rüyadan uyandır beni. Hiç güzel bir rüya değil bence yani. Yani deli midir nedir anlamadım ki yani. Güya bu onun kalbiymiş. Benim alttaki de benim kalbimmiş. Bizim kalplerimiz birleşecekmiş falan filan. Daha yeni geldim. Yeni kendime geliyorum herhalde. Beni, beni güya yolda baygınken bulmuş. Şimdi böyle güzel iltifatlara başladı. Çok da nah, çok da nazik konuşuyor benimle. Allah Allah. Tövbe yarabbim ya. Ama yani cidden birazcık mantıksız geldi bana bu. Yani nasıl olabiliyor ki? Ben buraya, ben en son evdeydim. En son yatağımdaydım, uyuyordum. Sonra kalktığımda bu yatakta uyandım. Şimdi, şimdi güya bana bir şeyler olmuş. Yolda baygınken bulmuş beni falan. Ya bence bu kız beni kaçırdı ya. Bu hemşire falan değil bu arada. Zaten böyle doğa hastanesi mi olur ya? Doktoru da yok buranın. Hemşiresi bakıyormuş. Allah Allah ya. Bak başka, başka yataklar da koymuş lan bundan. Sandalye koymuş, hem de pembe sandalye koymuş. Allah Allah ya. Tövbe estağfurullah abi. Ben ne yaşıyorum ya? Vallahi çıldıracağım. Hayır bak hadi şunları geçtim. Şunu bile, yani şu koltuğu bile geçtim. Şu kadar uzun koltuğu. Bu ne ya? Bu cadı heykelinin. Hadi onu geçtim. Bu ne lan? Bu ne lan? Bilim adamı mısın sen? Creeper'ın üzerinde değişik deneyler yapılmış. Saçma sapan bir heykel. Ben bunu alıyorum. Vallahi alıyorum ya. Heykeller benim içimi ürpertiyor. Ben bunları kırmak istiyorum. Tövbe. Kırılmıyorlar lan. Heykel. Heykel kırıl. Aa.
Heykel kırılmıyor. Bir like atıp ha, bir like atıp abone olur musunuz? Belki kırılır diyecektim de. Neyse ben bunları şöyle alayım götüreyim başka bir yere. Şuraya hatta gömeyim ben bunları ya. Vallahi billahi. Ben niye böyle uğraşıyorum ki? Direkt gömeyim gitsin değil mi? Gömemedim ama. Ya da şöyle bir şey yapayım ben. Ee, şöyle koyayım. Ha. Şunu da kafalarını örtelim. Bu ne lan? Ha. Şöyle toprağa dağıtalım. Tamam. Vallahi billahi nasıl bir yere düştüm ben ya. Ama çok ıssız bir yer burası. Ben köyümdeydim en son. Rahattım, mutluydum. Yani aman. Neyse Yusuf ya. Bir dakika lan. Oğlum benim çıl... Oğlum bu benim çıldıran hayranım olmasın lan. O benim beni bu, buraya getiren bu çılgın hayranım olmasın lan. Bak harbi diyorum ha, olabilir bak. O o hayran birazcık değişik bir hayran. Beni kaç... Zo Oğlum bu Zoe mi lan yoksa? Adım Sin Selin diye tanıttı da. Oğlum bu Zoe mi lan? Hani beni kaçıran hayranın adı Zoe ya. Bu Zoe mi lan? Harbiden. Bak olabilir ha. Ama bu bak. Bu geldiğinde ben sana bir ben buna bu ben buna bir soracağım. Vallahi soracağım. Bak bu benim çılgın hayranım olabilir ha. Bana şöyle şöyle bir şeyler yapıyor ama ne bileyim gelsin sonra. Geldim. Bana soracak bir şey mi vardı? Ee, kızım bak. Ee, aslında Selin bak soracak bir şeyim var aslında. Neymiş? Bana bak, senin gerçek adın Zoe falan mı? Zo, Zo ha? Ha? Ama bunu neden? Yani yo, benim adım Selin. Benim bir tane çıldıran hayranım vardı. Beni böyle değişik değişik falan bir yerlere hapseden. Sen o musun? Bak, bak oysan şöyle düzgünce oturup tanışalım, konuşalım. Ya değilim ya. Ben seni cidden yolda baygınken buldum. Niye yalan söyleyeyim ki? Kızım bak senden çok fena şüpheleniyorum. De- değişik birisin sen de ya. Bak şu heykellerini ben aldım. Şu toprak olan yer var ya. Burası mı? He evet, oraya gömdüm ben. Çünkü çok korkutuyorlardı beni. Tamam olsun. Olsun mu? Lan insan bir sinirlenir. <laughs> Allah Allah. Niye sinirleneyim ki? Zaten ben de korkuyordum onlardan. E sen de korkuyorsan niye yerinde tutuyorsun onları ki?
Aman neyse, şimdi bunları konuşmanın sırası mı canım? Yatıp uyuyalım. Bak zaten havada kararmaya başladı yine. E senin sihirli güçlerin vardı ya, havayı yeniden sabah yapsana. Yok ama düzgün bir uyku çekmeliyiz bence. Tamam mı? Tamam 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 ya, Allah Allah. Neyse sen şimdi uyu, ben bir işler halledip geliyorum. Bir işler. Bu nereden anladı ya benim Zoe olduğumu? Ama çok güzel kılık değiştirmiştim. Anlayamaz ki. Neyse neyse. Yatağa yatmış görünmüyor. Acaba yanlış bir şey mi yaptım? Benim kimliğimi nasıl bulmuş ki? Of of. Çok güzel bir bahane uydurmam lazım, yoksa kimliğim ifşa olacak. Bunu da istemiyorum. Çok kızar bana. Üf. Ah, neyse. Bir, bir şey, bir işler halledip geliyorum dedim ona ama. İnşallah görmez beni burada. Burada birazcık saklanayım. Sonra şuradan şöyle dolaşır. Sanki bir işler halletmiş gibi gelirim. Ama umarım benim kim olduğumu anlamaz.